Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Honor Pad dokuz hakkında konuşacağız. Honor'un Pad serisi biliyorsunuz, özellikle Honor'un tablet modelleri fiyat ve performans odaklarıyla kullanıcılar tarafından fazla fazla sevildi. Çünkü ürünler segmenti içerisinde hem tasarımı hem performansıyla dikkat çeken ürünlerdi. Bu videoda da Honor'un yeni tablet modelini birlikte kutusundan çıkartacağız. İlk izlenimlerimi sizlerle paylaşacağım. Detaylı inceleme videosunu da yakında sizlerle paylaşmış olacağız. Ama ilk olarak ben bu ürünün bir kutu açılışını yapıp sizlerle videoyu buluşturmak istedim açıkçası. Hadi gelin şimdi ürünü kutusundan çıkartalım. İçeride neler bizleri bekliyor? Honor Pad dokuz nasıl olmuş? Bunlara yakından bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi kutuyla başlayalım. Tepe kamerama göstermek istiyorum. Bakın, kutumuz bu şekilde Honor Pad dokuz olarak yazıyor burada ve Google uygulamaların bu ürünle birlikte kullanabileceği de not olarak düşülmüş. Acaba neden burada Huawei'ye bir gönderme mi var diye düşünmüyor da değilim. Arka tarafa geliyoruz. Burada Hi-Res Audio sertifikalarını görüyoruz. TÜV sertifikaları karşımıza çıkıyor. Yani bu ürünün ekranı TÜV tarafından sertifikalanmış. Böyle bir destek söz konusu. Ek olarak on iki nokta bir inç detayı da buraya konumlandırılmış durumda. Hemen tableti kutusundan çıkartalım şu şekilde. Evet, kapağı çıkardığımda direkt olarak tablet karşımıza çıkmış oldu. Tableti poşet içerisinde görüyorsunuz. Ama ilk olarak kutu içine bakmak lazım. Şimdi burayı açtığımızda bir adaptör görüyoruz. Şöyle bir adaptörümüz var. Adaptörümüz maksimum otuz beş nokta iki wattlık bir güç iletebiliyormuş. Buradan bizler bunu görebildik. Kablomuz nerede? Kablo da burada. Evet, kablomuzu da çıkartalım şu şekilde buradan. Onu da sizlere hemen gösterelim. Evet, kablomuz artık klasik bildiğimiz bir kablo. Bir tarafı U S B A, bir tarafı da U S B C. Kablomuz bu şekilde ve kutu içerisinde herhangi bir şekilde başka bir detayla karşılaşmıyoruz. Yani bir kalem, klavyeli kılıf, böyle bir detay söz konusu değil. Belki aksesuarlar daha sonrasında ekleniyor olabilir. Şimdi gördüğünüz üzere masa biraz dağıldı. Bunu hızlı bir şekilde toplayıp geliyorum. Evet, şimdi sıra geldi tablet hakkında konuşmaya. Tableti burada görüyorsunuz. Hemen paketinden şöyle çıkartalım. Ve tabletimiz çıkmış oldu. Şöyle sizlere göstereyim. Tasarım açısından bakılınca tablet oldukça premium duruyor. Kamera umarım netliyordur ki gördüğüm kadarıyla netliyor. Özellikle şu kamera yapısı ürünün oldukça premium görünmesini sağlamış. Tasarımsal açıdan bakılınca ben buranın hem hissiyatını hem de kullanılan malzemeyi gerçekten beğendim. Burada metal bir malzeme kullanılmış çerçevelerle birlikte ve hissiyatı gerçekten çok başarılı, kaliteli olduğunu hissettiren bir malzeme olduğunu söyleyebilirim. Poşeti kenara alıyorum ve hadi gelin tableti birlikte uyandıralım. Açma butonumuz burada, basılı tutuyoruz.
Şu şekilde tabletimiz uyanacak ve Honor yazımız da geldi. Powered by Android ikonu da burada gördük. Hemen ben detaylarla başlamak istiyorum, tasarım detaylarıyla. Ürünün arka tarafında bir tane kamera görüyoruz. Zaten tabletlerde artık kamera bir tane olsa da yeterli. Şöyle sizlere de göstereyim. Bir tane kamerası var. Oldukça normal. Bence yeterli, daha fazlasına gerek yok. Ürünün sol tarafına baktığımızda, yani bu şekilde tuttuğumuzdaki sol tarafına baktığımızda iki tane hoparlör deliği görüyoruz. Sağ tarafına baktığımızda yine iki tane hoparlör deliği ve tip C portunu görüyoruz. Ürünü buradan şarj edebileceğiz. Üst tarafa baktığımızda ise burada ses butonları ve güç butonları karşımıza çıkmış oluyor. Burada ise şöyle görmüş olduğunuz üzere yine iki tane deliklerimiz mevcut. Ve tabletimiz de uyandı. Hızlı bir şekilde tableti açmış olduk. Kurulu yapılı şekilde gelmiş. Yani yüksek ihtimalle marka ürün sağlam mı diye bir kontrol etmiş. Teste gönderilirken markalar genelde bunlara dikkat ediyor. Ve ekran neredeyse tepe kamerada hiç görünmüyor. Hemen onu da bir ayarlayalım hızlıca. Peki bu ekranın özellikleri neler? Ekranımız on iki nokta bir inç büyüklüğünde iki buçuk K çözünürlüğe sahip. Yani çözünürlüğümüz iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz bir nokta sıfır yedi milyar renk gösterebiliyor bu görmüş olduğunuz ekran. Ekran gerçekten yani ilk izlenim açısından kullanıcıyı güzel hissettiriyor. Bunu sizlere söyleyebilirim. Ve ek olacak şekilde bu ekranda yüz yirmi hertzlik bir tazeleme hızı değeriyle karşılaşıyoruz. Buna da ek olacak şekilde ekranımız yüzde seksen sekizlik bir ekran kasa gövde oranıyla birlikte geliyor. Aslında baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Çerçevesel açıdan on iki nokta bir inçlik bir tablete göre gerçekten iyi konumlandırılmış bir ekran çerçevesi mevcut. Ya ben bu detayları açıkçası beğendim. Tablet güzel duruyor. Bunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Peki daha da detaya indiğimizde bu panel bizlere tam olarak neler sunabiliyor? Ufak bir ayarlama yaptık tepe kameramızla alakalı ekranı daha iyi bir şekilde görebilmeniz için. Ekranımız dediğim gibi I P S L C D bir panele sahip. İlk izlenim açısından kesinlikle şunu söyleyebilirim. Renkleri oldukça güzel görünüyor. Bir I P S L C D panele göre renk canlılığı gerçekten başarılı. Sönük bir ekranda karşılaşmıyorsunuz. En önemli kısımlardan bir tanesi bu. Ben ekranın ilk izlenimsel açıdan detaylarını beğendim. Detaylı görüşmeye tabii ki inceleme videosunda yer veriyor olacağım. Bu video bir ilk izlenim videosu. Özelliklerini sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi gelin bu tabletin yüz yirmi hertzlik tazeleme hızına yakından bakalım. Buradan geliyoruz, ekran ve parlaklık diyoruz. Aşağı doğru indiğimizde bakın burada ekran yenileme hızı karşımıza çıkıyor. Dinamikte kullanıyoruz. Dinamik ne işe yarıyor? Şöyle yakından da göstereyim. Dinamik modda kullandığınızda tablet gerekli durumlarda kendini yüz yirmi hertz'e aldığı için, her zaman yüz yirmi hertz göstermediği için bu ekranla birlikte, bu ürünle birlikte daha uzun ekran süreleri alabiliyorsunuz. Bu da bir tableti kullandığınızda gün içinde daha da fazla kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Evet, her zaman yüz yirmi hertz'de de kullanabilirsiniz. Ancak bu şekilde kullandığınızda tablet daha fazla güç harcayacak ve günün sonunda sizlere daha kısa bir ekran süresi verecek. Bu tarz durumlarla karşılaşmamak için dinamik modda kullanmanızı öneririm.
Ve ek olacak şekilde burada akıllı çözünürlük kısmını da görüyoruz. Bu akıllı çözünürlüğü açıp kapama yaptığını durumumuzda da bu tazeleme hızı konusunda bahsetmiş olduğum gerekli durumlarda çözünürlüğün devreye girmesi durumu burada da karşımıza çıkıyor oluyor. Yani ekran süresi konusunda avantajlar yaşamak istiyorsanız akıllı çözünürlüğü ve ekran yenileme hızını burada dinamik olarak kullanmanız, kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdi tabletin ekran kasa oranı genel hatlarıyla birlikte bu şekildeydi. Yani tepe kameramı son olarak göstermek istiyorum. Hissiyat güzel. Renkler kesinlikle soluk durmuyor. Bir I P S L C D panele göre renkler oldukça canlı. Ekran deneyimlerim ilk kısımda bu şekilde. Peki tablette dedim ya az önce TÜV. Neler var TÜV tarafından yapılan? Burada düşük mavi ışık ve titreşimsizlik sertifikalarını görüyoruz. Bunlar gerçekten uzun süreli kullanımlarda, gece kullanımlarında kullanıcıya avantaj sağlıyor. Bunların bütün detaylarına inceleme videosunda değiniyor olacağım diyorum. Ve geliyorum şimdi performansa. Performans tabletlerde çok önemli çünkü tabletleri bizler her noktada kullanabiliyoruz. Medya tüketimi, iş, ders, oyun, aklınıza ne geliyorsa. Çünkü bu ürün günün sonunda bir bilgisayar ama ekran dokunmatik. E, dokunmatik olduğu için işte oyun deneyimi de kullanıcılara sunuluyor. Burada performans tarafına baktığımızda bu tableti kullanan işlemci Qualcomm Snapdragon altı Gen bir işlemcisi ve bu işlemci sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık depolama alanı eşlik ediyor. Hemen ayarlara girelim. Şu şekilde aşağı inelim. Tablet hakkında kısmına tıklayalım. Bakın burada Honor Pad dokuz olarak yazıyor. Snapdragon altı Gen biri görüyoruz ve sanal RAM teknolojisi de burada karşımıza çıkıyor. Sanal RAM'i bizler bu ürünle birlikte kullanabiliyoruz. Özelleştirmesi de yapılabiliyor ve ürünün genel olarak performans tarafının durumu da bu şekildeydi. Şimdi sizler şey diyeceksiniz, oyunları hangi ayarlarla açıyor, kasıyor mu, donuyor mu? Tabii ki kasma, donma, takılma sorunları olmayacak. İşlemciyi zaten biliyoruz. Ancak daha fazla detayı dediğim gibi inceleme videosunda değiniyor olacağız diyorum. Ve şimdi geliyoruz kameralar hakkında konuşmaya. Şimdi tablete baktığımızda arka tarafta bir tane kamera görüyoruz. Bu ana kameramız on üç megapiksel çözünürlüğünde dört K otuz F P S videolar kayıt altına alabiliyor. Ön kameraya döndüğümüzde ise şurada görmüş olduğunuz yapıda sekiz megapiksellik bir kamera mevcut. Ekranı açayım, kamerayı daha da belli bir şekilde görün. Tam olarak şurada. Bununla da bin seksen p otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Kabul edelim diyelim ve kamera yüzünü sizlere hızlıca göstereyim. Bakın video tarafına geldim. Şu an arka taraftayız. Çözünürlüğe tıklıyorum. dört K seçeneği burada karşımıza çıkıyor. dört K'yı buradan aktif ettiğimde dört K otuz F P S videolar kayıt altına alabiliyorsunuz. Ön kameraya bir gelelim. Ön kamera kalitesine bakmak istiyorum. Evet, e, gayet başarılı. E, burada da çözünürlüğümüz bin seksen p otuz F P S. Bakıyorum, evet otuz F P S. Şimdi tabletlerde ön kamera performansı bence arka kamera performansından daha önemli. Çünkü biliyorsunuz pandemi bizim hayat standartlarımızı, hayat, e, yaşamımızı bayağı etkiledi. Çünkü çoğu kullanıcı artık hibrit yaşam tarzına geçti ya da evlerden çalışıyor ve bu tarz tabletleri günün sonunda toplantıya katılmak için kullanabiliyoruz. Ön kameranın performansı bu konuda benim fazlasıyla önemsediğim bir şey.
İlk izlenim açısından kötü görünmüyor. Şimdi sıra geldi batarya hakkında konuşmaya. Tabletimizin ekranı on iki nokta bir inç büyüklüğünde, batarya büyüklüğümüz de sekiz bin üç yüz miliamper. Yani bu görmüş olduğunuz ekran sekiz bin üç yüz miliamperlik bir pille birlikte geliyor ve bu ürün otuz beş wattlık bir kablolu hızlı şarjı destekliyor. Haberiniz olsun, hızlı şarj detayımız gayet iyi. Hani yirmi beş watt kullanan markalar var. Burada Honor markası otuz beş wattı tercih etmiş. Sizler bu tableti otuz beş wattla birlikte şarj edebiliyorsunuz. Peki yazılım tarafında tablet güncel mi geliyor? Hemen ona da birlikte yakından bakalım. Tablet hakkında kısmına geldik. Burada Honor'un kendi arayüzünü görüyoruz. Magic O S sürümü yedi nokta iki karşımıza çıkıyor. Android sürümü de Android on üç. Android on dört güncellemesi gelir mi bilmiyorum. Bunu inceleme zamanında markaya sorup öğreneceğim. İnceleme videosunda bunu detaylı şekilde sizlerle paylaşmış olacağım diyorum. Ve tablet genel olarak işte bu şekildeydi. Genel bir derleme yapacak olursak şunu söyleyebilirim. Bu video bir inceleme videosu değil. En baştan onu bir daha söylemiş olayım. Hani sizlerin beklentileri varsa bazı konularda onlar karşılanmamış olabilir bu videoda. Çünkü ben de ürünü ilk defa sizlerle birlikte kutusundan çıkardım. Genel değerlendirme tarafında ise şunu söyleyeceğim. Tasarım gerçekten çok başarılı. Özellikle şu görmüş olduğunuz ince yapı, yani ürünün ne kadar premium olduğunu bizlere daha da fazla hissettirebiliyor. Ve bunun da yanı sıra bu üründe sekiz tane hoparlör var. Hoparlör ses deneyimi de kesinlikle başarılıdır. Bunu da deneyimlemediğim için kesin bir yorum yapamıyorum ama yüksek ihtimalle başarılı, çünkü Hi-Res sertifikası her üründe görebileceğimiz bir şey değil. Üründe genel olarak işte bu şekildeydi. Eğer bu ürünle alakalı merak ettiğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlar kısmında bunu bana sormaktan çekinmeyin. Merak ettiğinizi sorun ki ben de inceleme videosunda bunları sizlerle paylaşayım diyorum. Ve yavaştan videonun sonuna geliyorum. Eğer bu ürünü satın almak isterseniz de bizler bir link bırakacağız. O linkten giderek ürünü satın alabileceksiniz. Ve yavaştan da ben dediğim gibi videoyu kapatayım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.